Merhaba ikizler burçları. Bugün çakra açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. En son bakacağız. Evet, birinci çakra yani kök çakrasıyla ilgili. Şimdi ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Sizi daha dengeli hale getirecek olan şey nedir? Ona bakmış olacağız. Gölge duygusu da korkudur. Bu konularda eğer aşırı bir korku, gölge duygusu demekle yani aşırı bir burada korku hissediyorsanız eğer hani kök çakranızla ilgili hani çalışma yapabilirsiniz. Şimdi değnek üçlüsü çıkmış. Şimdi var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fikriniz, bir planınız, bir niyetiniz olduğunu söylüyor. Ve burada gayet de isabetli düşündüğünüzü söylüyor. Bakın siz manzaraya gayet hakimsiniz. Detayları görebilecek kadar yakındasınız. Olayı geniş açıdan değerlendirecek ve sonucu görebilecek kadar da uzaktasınız. Yani tam olması gereken yerden bakıyorsunuz olaya. O yüzden bu konuda kendinize güvenin diyor. Yani sizin ihtiyaç duyduğunuz şey belki de bunların sizin sahip olduğunuz şeylerin büyütülmesi olabilir. Ve zaten bununla ilgili de uygun bir zamanda olduğunu söylüyor. Kendinize güven duymanız. Kendinize güven duymanızla ilgili olarak da güzel bir <coughs> tecrübe olabilir bu. Yani bunların belki de yani hayata geçirilmesi, yanlış kararlar vermek vesaire bunlarla ilgili de korku duyuyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani burada korku mutlaka var olacak demek değil elbette. Dediğim gibi yani bu gölge duygusudur. Siz bu konuda isabetli düşündüğünüzün de farkındaysanız eğer hani bu konuda herhangi bir probleminiz yok demektir yani. Şimdi ya da mesela var olan bazı şeylerin kullanılmasıyla da ilgili uygun bir zamanda olduğunu söylüyor. Geçmişte yaptığınız bazı şeylerin faydasını görürsünüz. Onlardan yararlanarak mesela böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ayrıca tabii ki bununla ilgili biraz zamana da ihtiyacınız olabilir. Yani burada sadece bir niyet olduğunu ve bu konuda da isabetli düşündüğünüzü söylüyor değnek üçlüsü. Yani belki de bir süre daha Bu düşüncenizin olgunlaştırılması ya da hazırlık aşamasıyla da hani geçebilir ama gayet doğru bir düşünce içerisindesiniz diyor. Gelelim ikinci karta, sakral çakra ile ilgili. Burada da arzularımız, isteklerimiz nedir? Zevk alacağımız konular, bunlarla ilgili yaratıcılık ya da kendinizi affetmeyle ilgili konular mesela bunları ifade ediyor. Buradaki gölge duygu da suçluluk duygusudur. Şimdi adalet kartı çıkmış bakın. Şimdi adalet kartı adil olma, dürüst ve açık sözlü olmanın gerekli olduğunu, zaten sizin bu yönünüzde tanındığınızı, çevrenizde bu şekilde tanındığınızı ve bu yönünüzde de sınanacağınızı söyler. Ve burada çok hassas bir karar vermeniz gerekiyor. Ya da mesela ortaya çıkan olayı, durumu hafife almak burada büyük bir hata olur diyor. Yani mutlaka tüm detayları düşünmek zorundasınız ve dinleyin diyor mutlaka. Sezgilerinize kulak verin bu konularda. Ya da karşınızdaki kişi ne söylüyor, olay nedir? Tüm detaylarına dikkat ederek ya da can kulağıyla dinleyerek olayın içinde olmalısınız. Hani gözünüzden kaçırdığınız bir nokta çok kritik bir öneme sahip olabilir. Yani bu özelliklerinizin dışına çıkmanıza sebep olabilir. Bilmeden, belki de istemeden yani bu şekilde olabilir. O yüzden burada gereken önemi ve dikkati konuya vermelisiniz diyor adalet kartı. Ya da mesela bugün verdiğiniz kararların uzun vadeli sonuçları olabilir. Bunun da farkında olun. Ona göre durumunuzu, tavrınızı gözden geçirin diyor. Yani isteklerinize ulaşmak, zevk aldığınız konularla ilgili böyle bir gündeminiz olabilir. Yani bu konuda aşırı bir mesela suçluluk duygusu yaşamadan hani bunları detaylıca düşünmenizde fayda var diyor. Evet, gelelim üçüncü çakraya, göbek çakrası. Sizi güçlü yapacak olan şey nedir? Bununla ilgili ya da hazmetmeniz gereken şey nedir? İradenizi, kararlılığınızı göstermeniz gereken şey nedir? Onunla ilgili olacak. Buradaki gölge duygu da utançtır. Şimdi Tılsım Kralı çıkmış. Şimdi burada da bakın yine değnek üçlüsüne benzer bir durum gerçekleşebilir. Çünkü Tılsım Kralı inşa etmenin kartıdır. Bir şeyleri ortaya çıkarmanın, güncellemenin, tamir etmenin, yani bu türden konuların gündeminizde olabileceğini söylüyor.
Bunları yaparsanız belki de kendinizi çok daha güçlü, çok daha iyi hissedebilirsiniz. Ya da bu konulardaki sorumluluğunuzu belki de hazmetmeniz, bunları kabul etmeniz gerekiyor da olabilir. Ama burada sonuç odaklı olmayın diyor. Bakın, eğer bir an önce bitsin, halledilsin motivasyonuyla eğer işe başlarsanız burada istediğiniz sonucu elde edemeyeceksiniz diyor. Sürecin farkında olun, olayın içinde olun. Belki de burada kullandığınız yollara, yöntemlere, araçlara, uygulamalara vesaire. Bunların da kaliteli olmasına, bunların da özenli olmasına dikkat ederseniz eğer o zaman istediğiniz sonucu elde edebileceksiniz de diyor. Şimdi tabii ki onun haricinde uzun zamandır belki de olmasını istediğiniz bir şey artık nihayet olabilecek diyor. Bu da sizi belki de daha güçlü hissettirecek de olabilir. Evet, gelelim dördüncü karta, kalp çakrası. Burada da tabii ki sevgi, aşk, belki de birlik duygusu geliştirmeyle ilgili olarak gündeminiz. Bakın Tılsım Prensi çıkmış. Belki de bu konularda biraz gözlemci olmaya ihtiyacınız var diyebiliriz. Yani belki de hani girişimde bulunmak ya da duygularınızın ifade edilmesi vesaire. Yani bu konular değil de gündeminizde daha çok belki de olayı, durumu anlamaya çalışmak. Bu konuda ya da bu tavırla hareket etmek size bugünlerde bu konularda iyi gelecek olabilir. Ve bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz bakın. Ve belki de çok ciddiye de almayabilirsiniz bunu. Fakat bu yeni durum her neyse, bu konularda karşılaştığınız yeni durum her neyse bunu mümkün olduğunca öğrenmeye gayret edin diyor. Yine dinleyin diyor adalet kartında olduğu gibi. Belki de burada başarı hikayelerini dinlemelisiniz mesela. Yani yine de yani sevgi, aşk, birlik duygusu vesaire bu konularla ilgili olsa da belki de işte romantik hikayeler mesela bunları belki de dinlemelisiniz. Belki de hani bunlar size belki de bir yol gösterebilir. Kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulmanızı sağlayabilir. Ve hatta burada Tılsım Prensi diyor ki yani başkalarının gözden kaçırdığı bazı küçük detaylar vardır. Mesela onları yakalamaya çalışın. Çünkü onlar sizi mutlu ya da başarılı sonuçlara götürecek diyor ayrıca. Evet. Gelelim 5. karta. Burada da Boğaz çakrası, iletişimle ilgili konular.
Bu hem kendinize ifade etmeniz gereken, kendinize dürüst olmanız gereken konularla ilgili olabilir. Hem de çevrenizdeki kişilerle ilgili iletişim bunlarla da ilgili olabilir. Gölge duygusu inkar. Şimdi asılan adam çıkmış. Belki de yine bakın burada da söylediğim gibi yani duygularınızı, düşüncelerinizi söylemeyle ilgili olarak yani uygun bir zamanda değilsiniz gibi gözüküyor burada. Gözlemci pozisyonda olmalısınız diyor asılan adam. Olaya geniş açıdan bakın, iyi şeyler olacak kabulüyle bir bilge tavırla sabırsız davranmayın diyor burada. Ve zaten siz içinizde bir tereddüt anı yaşayabilirsiniz bu noktada. Yani hem duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek istiyorsunuz ya da olaya müdahale etmek istiyorsunuz mesela ama bir yandan da bir tereddüt yaşıyor olabilirsiniz. O işte doğru bir zamanda olmadığınızla ilgili bir sinyaldir diyor asılan adam. Biraz bekleyin, sabırlı olun. Çünkü çok kısa bir süre içerisinde zaten uygun zaman gelecek diyor. Ve siz neden müdahale etmemeniz gerektiğini de o zaman anlayacaksınız diyor. Telaş etmeyin burada. Daha sabırlı, daha iyimser bir bakış açısına sahip olun diyor. Evet, gelelim 6. karta. Burada da alın çakrası. Şimdi burada da gizli olan, fark edilmeyen ama sizin fark etmeniz gereken konular, anlayış, yine anlayışlı olmanız gereken konular diyebiliriz. Buradaki gölge duygu da yanılgı içerisinde olmak demektir. Şimdi Tılsım beşlisi çıkmış. Tılsım beşlisi bir yoksunluk duygusu yaşadığınızı söylüyor. Bir şeyin eksikliğini hissediyor olabilirsiniz ya da bir kişinin de olabilir. Mesela burada maddi yetersizlikler sebebiyle belki de bu hissiyatı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bir şeyi yapabilme aslında becerisi vardır size. O yeteneğe sahipsinizdir. Ya da imkanlarınız, bilginiz bunları yapmaya el veriyordur. Ama bir sebep vardır, onu aşamıyorsunuzdur. Bundan kaynaklı böyle hissediyorsunuzdur mesela. Ya da geçmişte bazı yanlış kararlar vermiş olduğunuzun farkına varmışsınızdır. Bununla ilgili bir yoksunluk duygusu ya da işte bu üzüntülü olma durumu söz konusu olabilir sizde. Durum her ne olursa olsun burada siz sorun odaklısınız diyor. O yüzden siz kendinizi biraz çaresiz hissediyorsunuz, üzgün hissediyorsunuz ama ben ne yapabilirim dediğiniz anda çözüm odaklı olduğunuzda hem bu duygu durumundan çıkacaksınız hem de ne yapabileceğinizi göreceksiniz diyor.
Evet. Gelelim son karta. Burada da tepe çakrası ya da taç çakra da diyebiliriz. Burada da farkındalık, bilgelik, yükseliş, bu konulara sebebiyet verebilir diyebiliriz. İmparator kartı çıkmış. Gölge duygusu da dünyevi bağlılıklar ya da bağımlılıklar diyebiliriz. Şimdi İmparator kartı, bakın sizin aslında sorumluluklarınız ya da işlerinize biraz belki de odaklanmanız gereken günlerde olduğunuzu söylüyor ve bunu belki de sağlam bir temel oluşturmak için de uygun bir fırsatla karşılaşacağınızı söylüyor. Şimdi imparator dediğimiz kişi bu konularda ne yapılmasını istiyorsa ya da neye ihtiyaç duyuyorsa bunları söyleyen bir kişidir ve anında yerine getirilir. Yani sizin belki de beklentiniz nasılsa onlar biliyorlar, yapılması gereken nedir, bunun farkındalar diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da ben neye ihtiyaç duyuyorum, bunları söylesinler, bunları tahmin etsinler ve yapsınlar. Benim söylememe ne gerek var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama İmparator kartı öyle olmayacak diyor. Yani bir sebepten onlar ya bunu unutacaklar ya da tahmin edemeyecekler vesaire. Siz kendinizi ifade ederseniz eğer, ama bunlar da yerine getirilecek diyor. Yani bunu fark etmeniz gerekiyor belki de ya da yani bu şekilde hareket etmenizin sizin sürekli belki de yapmanız gereken şey olduğunu fark etmeniz gerekiyor belki de. Yani bu şekilde de zaten siz ne istiyorsunuz, hangi beklenti içerisindesiniz, çevrenizdeki kişiler bunu anlayacaklar ve aranızda sağlam bir temel oluşacak diyor ayrıca. Şimdi tabii ki burada belki de yeni tanıştığınız bazı kişilere kendinizi tanıtmanızla ilgili yeni bir süreç vardır mesela. O da gerekiyor olabilir. Yani bunu es geçmeyin diyor İmparator kartı, fakat baskıcı da olmamalısınız diyor. Çünkü burada biraz baskı yapma, aşırı kontrol içerisinde olmak, yani bunlar belki de size iyi gelmeyebilir ve hatta belki de burada kendinizi açıklamak zorunda hissedebilirsiniz. İçiniz rahat etmez çünkü fazla sert belki de tavırlar, dediğim gibi sizin kendinizi iyi hissetmemenize sebep olabilir. Kendinizi açıklamak zorunda kalırsınız. O duruma düşürmeyin kendinizi diyor. Yalnız bakın burada da sanki bir döngü oluşmuş gibi de gözüküyor. Kartlar yan yana tabii ki ama sonuçta burada tılsım beşlisi, yani bu yoksunluk duygusu sizi işlerinize, sorumluluklarınıza götürüyor olabilir.
Ve buradan bunların ifade edilmemesi sebebiyle bazı şeyler eksik yapılmış olabilir. Ya da sizin tam istediğiniz gibi olmayabilir. Tekrar kendinizi yoksun hissediyorsunuzdur mesela. Hani burada dediğim gibi bir döngü halinde dönüyor gibi gözüküyor burada. Yani bu belki de buradaki tavsiye konularına uymanız ya da bunları sorgulamanız belki de o döngünün artık sonlanmasını da sağlayabilir belki de. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu da gündeminiz olarak alabilirsiniz. İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi İmparatoriçe dediğimiz kişi duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Şimdi belki de böyle bir kadınla bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Ya da tabii ki İmparatoriçe kartı bize ılımlı olmayı, anlayışlı olmayı, destekleyici olmamız gerektiğini söylüyor. Yani kendi imkanlarımızı kullanarak, bu tabii ki para yardımı da olabilir ama bilgimizi, becerimizi, yeteneklerimizi ya da diğer imkanlarımızı kullanarak başkalarına yardımcı olmamız gerektiğini söylüyor. Bolluğun, bereketin kartıdır aynı zamanda. Hani bu şekilde yaptığınızda belki de bolluk, bereket size gelecek olabilir. Yani siz 1 verirsiniz, 5 olarak geri gelir mesela. Yani bunlara dikkat etmelisiniz diyor. Yine ılımlı tavırlar, yumuşak tavırlar size kazandıracak diyor. Ayrıca belki de tabii ki ilişkiniz varsa hani tutkulu bir döneme giriş yapıyor da olabilirsiniz. Ayrıca tabii ki İmparatoriçe dediğimiz kişinin cezalandırma yetkisi de vardır mesela. Böyle bir kudreti, böyle bir yeteneği vardır elbette. Öyle bir pozisyondadır. Belki de sizin hayatınızda da yani sizin cezalandırmak istediğiniz, hani belki de aranızda geçen tatsız bazı mevzular olmuştur ve bunu öğretmek istiyorsunuzdur mesela. Tabii ki burada biraz makul olun diyor İmparatoriçe kartı. Çünkü bu kişiler evet belki de gerçekten de size karşı hatalı davranmış olabilirler. Ama yine de hani göze görülmeyecek kadar uzağa fırlatmak istemezsiniz o insanları. Çünkü siz de onları seviyorsunuz, önemsiyorsunuz. O yüzden yani burada keseceğiniz ceza ile ilgili makul düzeyde olun, daha insaflı davranın diyor İmparatoriçe. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Duygusal davranmak herkeste işe yaramaz. Sen de işe yarıyor mu test et. Belki de aklını mantığını kullanman gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.